Dostlar hoş geldiniz. Piyasalarda büyük bir kırılma dönemi yaşıyoruz. Altın yeni rallinin zirvesinde. Bitcoin'de müthiş bir satış dalgası başladı. Gümüş ise tarihi zirvesinde tutunmaya çalışıyor. Bu tablo asla tesadüf değil. Rasyolar yön değiştiriyor, trendler ise yeni bir dönemi işaret ediyor. Bugün bu dönüşümün tam da ortasındayız. Grafikleri birlikte okuyacağız. Ama daha önemlisi bundan sonra neler olacak bunu anlamaya çalışacağız. Aynı zamanda bu hareketler nereye kadar devam edecek bunları da tespit etmeye çalışacağız. Sonuna kadar izleyin. Çünkü bugün sadece bugünü değil, gelecek haftaların da rotasını belirlemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle altın ve Bitcoin rasyosuna bakacağız. Altın ve Bitcoin rasyosunda önemli bir sıkışma görüyoruz. Şimdi buradaki düşenimiz net bir şekilde önümüzde. Aynı zamanda burada da bir yükselenimiz var. Diplerin yükseldiğini görüyoruz. Burada da tepelerin düştüğünü görüyoruz. Şimdi haftalık kapanışa baktığımızda sınırda bir kapanış yaptığını görüyoruz. Buradaki sınırdaki kapanış aslında bizim için kritik. Önümüzdeki hafta, sonraki haftalarda da olabilir. Biz buradaki mavi trendin üzerinde kapanışlar görmeye başladığımızda artık riskli varlıklardan güvenli varlıklara olan hareketin, para geçişinin daha da fazlalaştığını görme ihtimalimiz var. O yüzden buradaki sıkışma önemli. Bu sıkışmanın kırılımıyla beraber de burada gördüğümüz F I B seviyeleri bizim için önemli seviyeler olacak. Yani rasyoda önemli bir eşikteyiz. Eğer bu düşenin kırılımını görmeyeceksek o zaman bizim karşımıza sıkışmaya devam eden bir rasyo çıkacak. Bu sıkışmanın tamamlanacağı tarih olarak da en geç on altı Mart gibi bir tarihi konuşabiliriz. Yani Mart ayı içerisinde bu sıkışmanın sonlanmasını bekleyebiliriz. En geç Mart ayı içerisinde bir kırılım olacak demektir bu. Fakat bu trendin önümüzdeki günlerde kırıldığını göreceksek o zaman karşımıza çıkacak olan senaryo çok net. Yakın vadede hala daha altın tarafına, yani güvenli varlıklar tarafına para akışının devam edeceğini göreceğiz. Hızlıca Bitcoin tablosuna bakıp Bitcoin'deki durumu da konuşmamız gerekiyor. Buna göre de rasyo bize acaba doğru sinyaller veriyor mu? Bunu da teyitlemiş olacağız aynı zamanda. Bitcoin'de haftalıkta hala daha yüz sekiz bin dolar bölgesi kritik bölgemiz. Hatta ben bu bölgeye son kale olarak bakıyorum. Buranın altında bir hafta kapanışı görmemiz halinde Bitcoin'de aşağıda doksan dokuz binli, seksen sekiz binli seviyeler var. Bu seviyelere doğru hareketlerin hızlanması muhtemel olabilir. Bu noktada biz çok net bir şekilde Bitcoin'de yüz sekiz bin dolar civarındaki bu bölgeyi önemsememiz gerekiyor. Bu bölge çok kritik bir bölge Bitcoin için. Günlükte daha önce de belirttiğim gibi hala daha negatif bölgede hareketlerini sürdürüyor. Yani negatif bölgeden kastım ne? Biz Bitcoin için şu bölgenin nötr bölge olduğunu konuşmuştuk. Şuradaki kanallar nötr bölgesi Bitcoin'in, trend bölgesi. Buranın altında kaldığı sürece negatiftir. Bu bölgenin içerisine girebilirse o zaman Bitcoin nötr bölgede, trend alanında, yani yukarı gitme olasılığı da yükselir, trendde tutunma olasılığı da yükselir. Bu kanalların içerisine girebilirse nötr bölgede Bitcoin hareketlerini sürdürüyor demeye başlayacağız. Ama şu an hala da Bitcoin ile alakalı nötr bile konuşamıyoruz. Hala da negatif. Hatta geçen hafta Gelen bu yükseliş bile içi boş bir yükselişti bana göre. Çünkü hala da trend kanallarında nötr bölgeye bile geçiş yapamamış bir Bitcoin vardı. Ama fiyat anlamında baktığımızda A T H seviyelerine ulaşmış bir Bitcoin gördük. Şimdi hem A T H yapıyorsun hem de trend kanallarında hala negatif bölgedesin. Bu aslında o yükselişin fake bir yükseliş olduğunda bize sinyal olarak veriyordu zaten. Bu noktada artık Bitcoin bir destek bölgesinde tutunuyor. Buradaki kesik çizgilere baktığımızda aşağı yukarı yüz dokuz bin civarındaki bir bölge. Yani sınırda duruyoruz şu an. Bu bölgenin altında günlük kapanışlarla biz yüz üç bin bölgesini tekrardan test edebiliriz. Hatta burada eğer Bitcoin yukarı yönlü bir hareket yaparsa yüz on beş bin sekiz yüz civarında, yani yüz on beş bin yüz on altı bin gibi bakabiliriz. Zamana göre değişecek. Buraya kadar yapacağı bütün çıkışlar retest hareketi olabilir. O yüzden Bitcoin takip edenler varsa Bitcoin'de yukarı yönlü atak gelmesi halinde yüz on beş bin sekiz yüz yüz on altı bin bölgesinin üzerine çıkmadığı sürece, bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yapmadığı sürece Bitcoin ile alakalı biz işler değişiyor diyemeyiz. Buraya kadar gelir, buradan bir onay alır ve tekrardan yıkılır. Bu sefer bir bakmışız daha da aşağılardayız. O yüzden Bitcoin ile alakalı çok kritik bir dönemdeyiz. Çok dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Şimdi hızlıca altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda da çok kritik sinyaller var. Tabloda gördüğümüz gibi artık trendin son kalesi diyebileceğimiz tuzak bölgedeyiz. Haftalık tablo için konuşuyorum. Bu bölgenin altında kapanışlarla beraber biz gümüş lehine daha hızlı, altına göre gümüşün çok daha karlı olacağı bir sürece girmemiz muhtemel olacak. Fakat bu bölge kritik bir destek bölgesi. Yani eğer buranın altında kalırsak önümüzdeki dönemde gümüş altına göre daha fazla kazandıracak diyebiliriz. Aynı zamanda bu bölgede rasyonun tutunma olasılığını da kesinlikle göz ardı edemeyiz. Çünkü bakın şöyle tabloyu inceleyelim. Şurada inişten sonra yukarı hareket görüyoruz. Burada inişten sonra yukarı hareket görüyoruz. Yine buraya inişten sonra yukarı hareket görüyoruz. Yani bu bölge kritik bir bölge. Bu bölgeye inişlerde hep altın lehine rasyonun hareketler yapmaya başladığını görmüşüz. Aynı zamanda göstergede de dip bölgelere gelmiş durumdayız. Yani bu bölgeden dönüşler de gelmesi bizi şaşırtmamalı. Ama dediğim gibi eğer bu bölge kırılırsa gümüş lehine çok daha güçlü bir hareket, çok kazançlı bir dönem görme ihtimalimiz de var. Bunu inceleyip göreceğiz. Burası kırılır mı kırılmaz mı? Bununla alakalı net bir fikre sahip olmamız mümkün değil. Piyasa bu, ne yapacağını bilemeyiz. Fakat neyin daha karlı olacağını çok iyi biliyoruz. Veya buradan dönüşte altının bu sefer gümüşe göre çok daha karlı bir süreç yaşayacağını görebiliyoruz. Rasyonun da zaten bizim için önemi bu. Şimdi de hızlıca gümüş tarafına bakalım. Çok net bir şekilde daha önceleri belirttiğim buradaki yeşil kanal, yani kırk sekiz kırk civarı bölgenin üzerinde bir kapanış görmemiz halinde elli iki seksen dokuz seviyelerine doğru hareketleri bekleyebiliriz demiştim. Nitekim buranın günlükte kırılımıyla birlikte yukarı hareketlerin hızlandığını görüyoruz. Günlük tablomuz bu şekilde. dört saatlik kısa vadeli tablomuza bakalım. Asıl burada bizim önemli destek direnç seviyelerimiz neler, bunları görelim. Bir kere şunu çok net bir şekilde konuşabiliriz. Gümüşün trendi pozitif bir şekilde devam ediyor. Bu mavi trendi görüyorsunuz. Bu mavi trendi siz de grafiklerinize çizip bu trendi takip edebilirsiniz. Bu trend bozulmadığı sürece gümüşte biz yukarı hareketlerin devamını beklemek zorundayız. Başka bir açıklaması yok. Bu trend ne zaman bozuldu? O zaman belki düzeltmeleri konuşabiliriz. Gümüşle alakalı bu trend bozulmadan herhangi bir negatif senaryodan bahsedemeyiz. Peki önümüzdeki direnç bölgeleri neler? elli bir civarında bir direncimiz var. Kanal direncimiz. Onun üzerinde elli iki otuz üç, onun üzerinde elli üç elli dokuz bölgesi önemli direnç bölgelerimiz. Yine destek bölgesi olarak neleri takip edebiliriz? kırk dokuz seksen üç civarında bir desteğimiz var. Burada gördüğünüz kesik çizgiler. Onun altında trend desteğimiz ve yine aynı şekilde kanal tuzak desteğimiz var. Bu da kırk dokuz yirmi bir civarından geçiyor. Onun altında kırk sekiz elli yedi, onun altında kırk yedi seksen iki civarında desteklerimiz var. Fakat bu alttaki destekleri konuşabilmemiz için dediğim gibi buradaki trendin kırılması gerekiyor. Yani bu trendin altında birkaç defa böyle tutunma veya bu trendin kırılımından sonra bu trendin direnç oluşu gibi senaryoları görürsek o zaman gümüşte biz düzeltme başlıyor diyebiliriz. Ama bunun dışında söyleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Gümüşün trendi pozitif bir şekilde devam ediyor. Şimdi de hızlıca ana ürünümüz olan altına geçelim. Şimdi altının kısa vadeli tablosu çok net. Kanallarımız zaten navigasyon görevi görmeye devam ediyor. Bu kanalların içerisinde destekler, dirençler mükemmele yakın bir şekilde çalışıyor. Bunu uzun zamandır zaten test ediyoruz. Hatta bir önceki videomda bahsetmiştim. Bu kanalları oluşturduğumuz trend çok eski bir trend. Hatta onu da göstereceğimi söylemiştim. Genel tablomuza bakalım. Bu trend ta buralardan başlıyor. Yani tarih neymiş? Mesela ilk buradaki aldığımız dip otuz Aralık civarı. otuz Aralık civarından başlayan bir trendten bahsediyoruz. Bu kanallar o zamanlarda oluşturuldu ve hala da çalıştığını görüyoruz. Hala da bu trendleri kullanıyoruz. Hatta grupta da defalarca bu trendlerle alakalı konuşmalar da yaptık. Şimdi bir önceki videomda yine belirtmiştim. Geçmiş dönemde iki bin altı yüz dolar olan, daha sonra üç bin yüz dolara çıkan bu trend bölgesi bugün kaç dolarda göstereceğimi belirtmiştim. İşte bu dönemde de yeşil trendimiz bizim üç bin altı yüz yetmiş civarından geçiyor. Trend kanallarımız ise üç bin yedi yüz yirmi bir ile üç bin altı yüz on dokuz arası. Yani buradan bir düzeltme gelmesi halinde bizi bu kanallar tekrardan tutacaksa üç bin altı yüz on dokuz kırılmadığı sürece aşağı yönlü çok da fazla bir sıkıntı olmayacaktır. Yani bu bölgeler yine bizim için alım bölgesi olacak. Trendimizi burada net bir şekilde savunabiliriz. Peki önümüzdeki yakın destek direnç bölgelerimiz neler? Kısa da işlem yapan arkadaşlar için asıl önemli nokta burası zaten. Biz burada dirençleri ve destekleri veriyorum ama önemli olan şey bizim için ne? Bölge. Yani biz kanalları takip ediyoruz. Bugün bu destek bölgesi dört bindedir. Yarın dört bin ona çıkar. Trend yukarı olduğu için. Şimdi bakalım direnç bölgelerimiz neler önümüzdeki. İlk direnç bölgemiz dört bin otuz civarından geçiyor. Onun üzerinde hemen şurada dört bin elli beş civarında bir tepemiz var. Artık bu tepenin üzerinde biz kapanışlar görmeden yukarı yönlü hareketlerin devamını bekleyemeyiz. Bir kere bu net.
Tepemiz burada oluştu. Yeni bir tepemiz var. Bu tepenin üzerine çıkmadan bir daha biz yukarı hareket konuşamayız altında. Peki düzeltmelerde nereler bizi tutabilir? Destek bölgesi. Zaten görüyoruz. Buradaki kesik çizgiler üç bin dokuz yüz altmış altıdan geçiyor şu an. Aynı şekilde onun altında mavi kanallarımız var. Mavi kanallarda üç bin dokuz yüz otuz dört, üç bin dokuz yüz on üç civarında mavi kanal desteklerimiz var. Onun altında ise üç bin sekiz yüz yetmiş üç, onun altında üç bin sekiz yüz kırk iki desteğimiz önemli destek ve en önemli destek bölgelerinden bir tanesi de üç bin yedi yüz seksen dört bölgesi olacak. Kısa vadeli tablomuz aşağı yukarı böyle. Bu şekilde takip edebiliriz yakın destek direnç bölgelerini. Tabii dediğim gibi bunlar açılı alanlar ve bu açılı alanlarda e, temas anına göre artık bu fiyatlar değer olarak değişebilir. Haftalık kanallarımıza göre bu hafta dikkat etmemiz gereken seviyeler önümüzde duruyor. İlk direnç bölgemiz dört bin altmış civarından geçiyor. İlk destek bölgemiz üç bin dokuz yüz altmış altı bölgesi. Onun altındaki destek bölgemiz üç bin sekiz yüz bir. Hatta burada bir tuzak desteğimizi de görelim. üç bin sekiz yüz yetmiş beş bölgesi. Bu bölgeler bizi tutabilecek bölgeler. Buranın altındaki kapanışlar üç bin sekiz yüzün yani altındaki kapanışlarla beraber biz üç bin altı yüz otuz birli bölgelere kadar geri çekilmeleri yaşayabiliriz. Fakat şu an öyle bir görüntüden bahsedemiyoruz çünkü altın güçlü bir şekilde hareketlerini sürdürüyor. Peki dört bin altmışı geçersek ne olur? dört bin yüz otuz bir, ardından da dört bin iki yüz üç dirençleri bu hafta içerisinde bizim için majör direnç bölgeleri. Bu tabloda gördüğümüz fiyatlar bizim bu hafta içerisinde majör destek, majör direnç bölgelerimiz. Bu bölgelere de dikkat etmemiz gerekiyor haftalık tabloda. Şimdi de hızlıca trendlerimizi kontrol edelim. Trendlerde acaba altının trendlerinde bir bozulma var mı? Buradaki mavi trendin rally trendimiz olduğunu söylemiştim. Bu mavi trend bozulmadığı sürece herhangi bir sıkıntıdan bahsetmiyoruz demiştim. Tıpkı gümüşteki gibi burada bu mavi trend korunduğu sürece altının yukarı hareketlerini sürdürmeye devam edecek. Bir de kırmızı trendimiz var gördüğünüz gibi. Bu kırmızı trend bizi ilk karşılayan trend olacak. Yani biz eğer bir düzeltme göreceksek önce bu kırmızı trendin kırılmasını bekleyeceğiz. Bu kırmızı trend kırılırsa mavi trend bizi karşılayacak. Bu mavi trend de kırılırsa yatay desteklerimizle beraber en önemli destek bölgemiz olan şuradaki kırmızı kanala kadar inebilme ihtimalini konuşacağız. Fakat şu an öyle bir pozisyonda değiliz. Çünkü altın gayet güçlü bir şekilde hareketlerini sürdürüyor. Hatta son yaptığı düzeltmede de kırmızı trendimize temas edip tekrardan tepki aldı. Şimdi bizim önemli tepemiz neresi? dört bin elli iki. dört bin elli ikinin üzerinde bir kapanış görmemiz halinde yukarı hareketleri görmeye devam edeceğiz. Fakat buralardan bir geri dönüş gelmesi halinde ne olacak? O zaman kırmızı trend bizi karşılayacak. Kırmızı trendimiz bizim üç bin dokuz yüz altmış altı civarından geçiyor şu an. Onun altında mavi trendimiz var. O da üç bin sekiz yüz doksan bir civarından geçiyor. Bu trend bölgeleri bizim için önemli destek bölgeleri olacak. Yani şu anki tabloda gördüğümüz gibi altın gayet güçlü bir şekilde hareketlerini sürdürüyor. Olası düzeltmelerde trendlerimiz belli, destek bölgelerimiz belli. Gayet net bir şekilde biz tabloyu görebiliyoruz. Bugün rasyolarla piyasanın yönünü anlamaya çalıştık. Aynı zamanda gümüşte, altında oluşan bu rally trendlerinin hala devam ettiğini de görmüş olduk. Piyasada para hala da güvenli varlıklar tarafına akmaya devam ediyor. Riskli varlıklarda ve kriptolarda özellikle Önemli bir dönemdeyiz. Henüz majör trendlerde bir bozulma olmasa da her an her şeyin yaşanabileceği bir dönemdeyiz. Yani piyasada grafikler, rasyolar, temel, her türlü gelişme bize söylüyor ki güvenli varlıklar daha avantajlı durumda. Umarım içeriklerimden faydalanıyorsunuzdur. Nasıl faydalandığınızla alakalı detayları yorumlarda benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Onları okudukça benim de motivasyonum artıyor. Aynı zamanda beğenilerinizle ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.